Merhaba, selamlar, sevgiler, sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım. Sizler için on beş otuz bir Temmuz'un son iki haftası falımı, kahvemi içtim. Sizin niyetinize falımı kapattım. Su, ateş, toprak ve hava elementlerini de hazırladım. Ve sizin için bakmaya başlayalım. Önce fincanın dışından bakalım sevgili terazi arkadaşlarım. Ee, aslında sizin şurada sevgiye ihtiyacınız var. Sarıp sarmalamak, yaralarınızın sarılmasına ihtiyacınız var. Siz daha mı güçlü olmak durumunda kalıyorsunuz yanınızdakilerden dolayı acaba? Böyle bir durum var. Sizden uzaklaşan, hem dibinizde hem de enerji alanınızda duran, durmak zorunda kalan e, birisi var. Enerji alanınızda olan insanlar hem de böyle e, bir lafınızla dağılacak, dağılacak insanlar. Ne senle ne sensiz olmuyor e, lafı var ya, onun gibi. Vay. E, kıymetinizi bilmiyorlar. Her ikisi de. Evet. Şimdi açalım. Evet, dileğinizi tuttunuz değil mi? Şöyle göstereyim. Sonra yorum yapalım. Evet, sıkıntı var, fincanın dibinde görülüyor bakın. Ama olmaz diyeceğiniz bir şey olacak. Asla barışmam, asla yapmam, kabul etmem dediğiniz bir kişiyle e, ortak bir noktada buluşacaksınız. Sanki siz değil de sizi barıştıran e, üçüncü kişiler e, sizi barıştıracaklar. Evet. Belki sizin problemler değil de ortak bir e, hizmette bulunacaksınız. Toplumun faydası, e, bir şeyin yararına herhangi bir olayla alakalı bir araya geleceksiniz bu kişiyle. E, aşkınla alakalı e, çok fazla dillendirmemen gerekiyor. Toplum içinde konuşmayın. E, daha çok enerji alanına giriyorlar ve aranızı bozmaya e, çalışıyorlar. Enerjinizin düşmesine neden oluyorlar. Burada anne gibi e, merhametli bir kişi var. Sıkıntıları görüyor bu kişi. E, içten destek göreceksiniz. Biraz daha toparlayacaksınız. E, geçici bir çözüm olduğunu unutmayın. Yine çözüm sizde, kendiniz e, çözeceksiniz bu konuyu. Sizin kararınız önemli.
Bir türlü evinizle ilgili yerleşemediğiniz ya da huzur bulamadığınız bir durum var. Ya evi beğenmediniz, içinize sinmemiş, terazi nedir? Güzellik burcudur. Etrafını güzelleştirmek ister hani. Bir anahtar görüyorum. Sanki gözü olan insanlar var bu anahtarda. Her şeye rağmen gerçekleşecek ağzınızdan çıkan bu ara özellikle bir iki haftalık süreç içerisinde ağzınızdan çıkan e, önünüze düşüyor ve siz de bunu yaşıyor olabilirsiniz, fark etmiş olabilirsiniz sevgili teraziler. O yüzden konuştuklarınız önemli. Yalnızken e, kendi kendinize söylediğiniz şeylere dikkat edin. Kelimelerin gücü var biliyorsunuz. Ee, özellikle bu anahtarla ilgili dediğim konuyla alakalı böyle söylediğiniz, sürekli tekrar ettiğiniz şeyleri yaşayacaksınız. Ee, böyle bir durum var. Ee, adımlarınızı mantıklı ve kararlı bir şekilde atıyorsunuz. Karşılığını da güzel bir şekilde alacaksınız inşallah. Sevgili terazi burcu arkadaşlarım, bir E harfi söyledikleri sözleri, yaptıkları altında eziliyorsunuz sanki. O kadar böyle üzerinize gelmiş ki kafanızı da eğmişsiniz şurada, artık bakmak istemiyorsunuz. Belki yüzünü bile görmek istemiyorsunuz. Başka bir tarafa dönmüşsünüz. Şurada bu şekilde. Evet. <clears throat> İki tane güzel haberiniz var mutlu olacağınız. Ee, bu başarının sonucu ya da bir yere başvurdunuz, güzel bir şekilde bunun sevinçli bir şekilde haberini alacaksınız ve yakınlarınızdan birinin mutluluğuyla da çok sevineceksiniz. Belki aklınız fikriniz e, o konuda olabilir, acaba olacak mı, yapabilecek mi, başarabilecek mi? E, güzel haberleriniz geliyor terazi burcu dostlarım. Başarı ve mutlu haberiniz geliyor. E, şöyle bakalım. Kocaman da bir göz görüyorum. Fincanın dibinde. O, o gözü de patlatalım. Evet. Ee, kısa kısa yollarınız görünüyor. Yol ağzında iç, iş güç düşünenler olabilir. İş için seyahat etmesi gereken e, terazi burcu arkadaşlarımız olabilir. Bolluk bereket enerjisi içinde inşallah yollarınız açık gidip geleceksiniz. Ee, şuradaki deniz gibi bolluğu bereketi temsil eder. Ee, gayet güzel. Ee, evet yine beş harf beşli zamanları çok gördüm.
beş gün içerisinde ya da beş hafta içerisinde güzel aydınlık günler görüyorum. Bazı terazi burcu arkadaşlar şöyle bir yerlere bakıyorsunuz. Sanki birilerini bir yerde tekrar tekrar değerlendiriyorsunuz. Aklınız biraz geçmişte kalmış. Acaba tamam mı, devam mı dediğiniz olaylar var. İşinizle ilgili olabilir bu, evinizle ilgili olabilir, ilişkinizle ya da ailevi ilişkilerinizle olabilir. Biraz daha mı düşünsem, biraz daha mı gözlemlemek istiyorum diyen arkadaşlarımız var. Bunun sonucunda kararlarınızı da alacaksınız. Güzel bir şekilde, hayırlı bir şekilde adımlarınızı atacaksınız inşallah sevgili terazi burcu. Sırtınıza yük olan orta boylarda esmer bir insan var. Bunun etkisinden kurtulacaksınız diyerek tabağımıza bakalım. Dilek tutalım. Tabak için dilek tutalım arkadaşlarım, terazi arkadaşlarım. Evet, sevinçle karşılayacağınız olaylar olacak. Hane içerisinde birbirinize dönüş yapan insanlar var. Artık fikir birliği sağlanmış durumda. Güzel haberler alacaksınız ve hane içinde bir sevinç olarak gördüm. Orta kısımdaki hüzünler, üzüntüler e, azalıyor. Taşınan insanlar var. Eşyalarınızı toplamışsınız. İnşallah e, hayırlı bir yere gideceksiniz. Ev almak isteyenler var. E, bakın fincanda görüyorum neyi çok dilediyseniz bir bağ var. Bir kişiyle aranızda kopmaya yakın bir bağ var. Nereye giderse gitsin, siz nereye giderseniz gidin, iki kişi birbirinden asla ayrılmıyor arkadaşlar. Tabak için dilek tutmuştunuz ya, bakalım mı? O evet, o dileğiniz de gerçekleşiyor sevgili terazi burcu arkadaşlarım. Şöyle yapalım. Ee, şöyle çevirelim. Evliliğiyle ilgili sıkıntı yaşayan terazi burcu arkadaşlarım, artık bazı şeylere tahammülünüz kalmamış. Kararlarınızı net ve kesin, keskin bir şekilde vereceksiniz. Artık ben üzülmeyeceğim diyebilirsiniz. Böyle kafanızı çevirmişsiniz. Bir kapıdan aydınlığa doğru bir adım atmayı planlıyor olabilirsiniz. Kartal gibi bir şey çıkmış, güçlü bir insan var karşınızda. Maddi manevi anlamda çok güçlü bir insan var. Onun desteğini alabilirsiniz. Hayatınızın bundan sonraki döneminde onun yanınızda olduğunu e, görebiliyorum sevgili terazi burcu arkadaşlarım. Aklıyla kalbi arasında kalanlar var. E, karar verme zamanı iki üç hafta içinde kararınızı vereceksiniz. Burada üç rakamıyla ilgili ve çekiç gibi bir şey çıkmış. Bu da güç demektir. Kafanızda soru işareti olan uzun süredir yapmayı planladığınız belki kısa bir tatil olabilir, hafta sonu için olabilir. Böyle bir tatili ihtiyacınız var, gerçekleştirmeniz olabilir muhtemelen.
E, şu kenarda kısmet dolu ki terazi burcu ve yükselen teraziler uzun zamandır e, çok çektiniz. Yani son bir ayda kafanızdaki, beyninizdeki düşüncelerden artık rahat rahat yerine e, getirebileceksiniz. Burada bir rahatlama söz konusu. Sanki bir yıldız yağmuru gibi bir şey çıkmış. Bunun altında siz ıslanıyorsunuz. E, rahmeti, bereketi çok olan bir zaman diliminde olacaksınız. Bununla birlikte etrafınızda bu konuyu paylaşacağınız iki kişi var. Birisinin isminde A harfi var. Ee, bu rahmet ve bereketin içerisindeki A harfli kişinin dışında bir de e, araba şekli gözüküyor. Acaba hayallerinizi süsleyen bir araba mı e, almanız, ona kavuşmanız mı söz konusu bu dönemde? E, gayet rahmet ve bereketle dolu. Şu ön yargılarınız var. Bunu ilginç bir şekilde hala olmazsa sorusuyla çok uğraşıyorsunuz. Daha olumlu düşünün, pozitif düşünün. Ee, bu konuyu daha geniş bir açıdan e, bakarak düşünün. Olumlu düşünün. E, olacaktır. Evet. Şurada yaşlı bir kadın var. Bacaklarıyla ilgili sıkıntısı var. Sanki size bir nasihat veriyor ve bu kişiyle konuşmanızın arkasından bir bereket kapısı açılacak. Sizin için dua eden biri var. İki tane ev hanesi var. Aileniz veya sizin ya da sizin bir mülk edinme durumunuz ya da miras gibi durumlarınız mı var? İki hanede size ait olarak gözüküyor. Bunun bir tanesi açıkken diğeri sizin dışınızda açılmış bir ya da başka birisi içerisinde sizin mülkiyeti size ait görünüyor. Nasıl diyebilirim bunu? Şimdiki oturduğunuz ev haricinde bir ev alıp kira geliriyle hanenize büyük bir gelir sağlayabilirsiniz. İkinci bir ev almanız söz konusu sevgili arkadaşlarım, dostlarım. Yaprak çıkmış. Yaprağın üzerinde iki tane müjdeli güzel bir haber görünüyor. Eğer bebek bekleyen, uzun zamandan beri e, sıkıntı yaşayan e, kişiler varsa e, tedaviyle e, sonuçlanacak. Temmuz'un sonunda güzel bir haber alacaksınız. Gelişmeler sizin adınıza güzel gözüküyor sevgili terazi burcu dostlarım. Ama bu dönem çok fazla nazar yiyebilirsiniz. Son zamanlarda ettiğiniz bir duanın karşılığını alacaksınız. Bakın şurada üç parça halinde e, kısmet alacaksınız.
Bir kişi tarif edeceğim size. Göğüs bölgesinde sıkıntısı olan bir kadın. Böyle nefes almakta zorlanan bir kadın. Allah korusun kötü bir rahatsızlık geçiren, o kötü hastalık olabilir. Onunla bir konuşmanız var. Size yardım edecek. Dilek kapılarınız açılmış. Uzun zamandır beklediğiniz dileğiniz, gerçekleşmesini istediğiniz dileğiniz varsa kısmetli bir şekilde e, bu gerçekleşiyor ve hanenize girecek olarak gözüküyor. Ağustos'a girmeden önce çok güzel haberler hanenize gelecek ve e, olmaz dediğiniz şeyler gerçekleşmesi için güzel haberler alacaksınız. Tabii kademe kademe bunlar, birden değil. on beş günde neler yaşayabileceğinize hep birlikte baktık. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki falda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun sevgili dostlar.